Yapıp da araca bindikten sonra ilk yapmamız gereken ilk hareketimiz kemeri takmak.
Emniyet kemerimizi takmak.
Evet. Kemerimizi takıyoruz. Sonra koltuğumuzu kendimize göre ayarlıyoruz. Yakınlığını, uzaklığını, yüksekliğini, alçaklığını. Ee, bunu nasıl ölçüyorduk?
Aynalarımızı
Ellerimizi direksiyona tam tutabiliyorsak bu şekilde yaslandığımız yerde bileklerimiz buraya gelecek şekilde koltuğumuzu ayarlıyoruz. Sonra ayna ayarı yapıyoruz. Sağ ayna, sol ayna ayarını. Buradan yapıyoruz ayna ayarlarını. Evet. Ayna ayarımız nasıl olacak? Aynanın alt köşesine kapı kolunun ucu gelecek şekilde, şu şekilde trafiği görecek şekilde aynamızı ayarlıyoruz. Oturduğumuz yerden bu şekilde olacak. Ayarımızı yaptık. Komisyon size yarım kontak yapın dedi. Yaptın şu anda.
yaptım yarım kontağı.
Evet. Araç içinde tanıtım yapmanı istiyorum.
Devir göstergesi, hararet göstergesi,
Hı hı. Evet.
e, emniyet el freni, emniyet kemeri, hız göstergesi, hız göstergesi,
Evet. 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 Evet.
motor arıza lambası, benzin göstergesi.
Hayır. Evet. Silecekleri nereden çalıştırırız?
Silecekleri buradan çalıştırırız.
Evet.
Kendimize çekersek su veririz.
Evet. Işıkları nereden yakarız? Bir kere çevirirsek parklar yandı.
Bir, bir kere çevirdiğimizde park lambaları, iki tane çevirdiğimizde kısa farlar, aşağı indirdiğimizde uzun farlar, kendinize çek bırak yaptığımızda selektör yapmış oluruz.
Hı hı. Evet. Kapat şimdi. Evet. Kaç frenimiz var?
İki tane frenimiz var. Biri ayak freni, biri el freni.
Evet. Ee, kalorifer veya klima nereden çalışıyor?
Klimamız burada. Açma kapama yeri, sıcak soğuk ayarı.
Hı hı.
Bu da yön, seviye.
Evet. Dörtlümüz nerede?
Dörtlümüz burada.
Araç kilidimiz nerede?
Araç kilidimiz burada.
Evet. Sarsopu nereden devre yaparız?
İkisine bastığımız zaman devreye girer.
Evet. Evet.
Radyomuz.
İç aydınlatmamız nerede?
İç aydınlatmalarımız burada.
Bu şekilde çalışır. Evet. Aracımızda genel olarak kaç ayna vardır standartında?
bir, iki, üç.
Evet. üç aynamız.
üç aynamız var.
Temel olarak araçta üç aynamız vardır. Ee, araçta kaç pedal var?
İki tane pedal var. Biri sağdaki gaz, soldaki fren.
Sağdakinin ismi ne? Harikasın. Komisyon sana bunları sorduktan sonra diyecek ki kendini hazır hissettiğinde çıkabilirsin.
Sol sinyalimi.
Ee, çıkmadan uyarı bulabil e, uyarı verecektir sana. Ee, takip mesafeni korumanı istiyorum. Hız sınırını aşmamanı istiyorum. Parkuru biliyor musun? Güzergahı biliyor musun diye sorular sorar.
Evet, biliyorum.
Tamam mı? Ee, sınavda Komisyon frene basarsa veya direksiyona müdahale ederse sınav anında biter. O yüzden takip mesafeni koru ki frene basmasınlar.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Şerit değiştirirken ayna kontrolü yapmadan, aracı kullanırken böyle kısa saniyelik, yarım saniyenin altında sağ sol ayna, orta aynadan trafiği, arkadan gelen trafiği kontrol et. Şeritte çıkarken sinyalini atarsa tekrar aç. Paralel parktan çıkarken sinyalini açarsa tekrar aç. Yani sinyal attığı an e, açmıştım, atmıştı bahanesini kabul etmezler. Tamam mı? Şimdi ilk arabaya bindiğimizde kemerini takmazsan kalırsın. Çıkarken tekerin dönmeden sinyalini açmazsan kalırsın.
Evet.
El frenini indirmeyi unutursan bir sarı hareket alırsın, sarı işaret alırsın. El freniyle hala devam edersen burada uyarı, uyarı verir. Uyarı verdiği halde hala devam edersen kalırsın. Yani el freni ilk başta fark edersen devam etme şansın var.
Evet.
Ama e, unutup hala devam edersen kalırsın.
Evet.
E, arabayı, otomatik aracı N'de ve parkta çalıştırırız. Heyecan yapıp da yarım kontakta arabayı D'ye alıp çalıştırdım zannedip arabayı kaldırmaya çalışırken ayak frenini bırakırsan, araban yarım metreden fazla kaçarsa arabayı da çalıştıramadığın için arabayı çalıştıramıyor diye not düşüp e, bırakabilirler. Yani hiç çıkmadan bile kalma ihtimalim var. Bunlara dikkat et.
Tamam.
Şimdi komisyon sana dedi ki hazır hissettiğinde çıkabilirsin dedi. Yapman gereken şeyleri yap, çıkalım.
Tamam.
Arabamız yarım kontaktaydı. Evet, çalıştırdık. bir. El freni, iki.
El freni.
Vites, üç. Sol sinyal, dört. Ayna kontrolü, beş. Direksiyonumuzu da sola kıralım ki önümüzde araç olacak. Tamam mı? Çok değil. Bir tur. Evet, şimdi buradan çıkış yapalım. Sinyalimiz atacak. Lütfen sinyal attığı an tekrar aç. Şeride girene kadar o sinyal tekrar açılacak. Aynen bu şekilde. üç şerit değiştireceğiz ve üç şerit değiştirirken sol sinyalimiz açık olacak. Trafiği kontrol edelim. Güvenli bir şekilde sınava başlayalım. Başarılar dilerim.
Teşekkür.